Ne oldu ablacığım?
Albümünüzü açar mısınız? Albümünüzü açar mısınız? Beraber bakalım. Açın albümünüzü. WhatsApp'tasınız şu an. Albümünüzü açın. Galeri. Şurada bakın, turuncu olan galeri. Tıklayın oraya. Bunlar benim bacaklarım. Bakalım. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karakola gidiyoruz.
Tamam gidelim ablacığım.
Eşiniz var mı? Nerede oturuyorsunuz?
Gel çok güzel ama.
Taksi paranızı hallederim. Bekleyin, Karşıyaka'ya gideceğiz. Bekle. Bekle. Galerini aç. Galerini çekmedim.
Tamam gel gidelim, beraber gidelim.
Pardon.
Evet dostlar, yine güne harika ülkemizin mükemmel insanlarıyla başlıyoruz. Bu videoda yaşananlar İzmir'de İzban'da meydana geliyor. İzban demiryolu, yani İstanbullular için tramvay ya da metro diyebiliriz. 50 yaşlarında bir şahıs genç kızın fotoğrafını çekerken fark ediliyor. Fark eden kız bu arada ne kadar sakin yaklaşıyor olaya lan. İstanbul'da olsa bu var ya, adamın içinden geçilmişti şimdiye kadar. Bu arada İzmir'de yaşayanlarınız var mı bilmiyorum ama İzmir'e iş için 3-4 kez gitmiştim. İzmir'de bu umursamazlık mı desem, bir sakinlik, kimsenin kimseyi iplememesi durumu var bu arada. Oradaki insanların bu kadar sakin kalması cidden normal değil. Çünkü aynısı İstanbul metrosunda olsa ben dahil muhtemelen minimum 10 kişi adamı yaka paça dışarı almış, polisi bekliyor olurduk. Kız da şikayetçi olmak için bekliyor olurdu muhtemelen. Neyse, gelelim tekrar mevzumuza. Kız diyor ki albümünüzü açar mısınız, beraber bakalım. Hani onu yerin dibine sokmak için bundan daha güzel bir giriş cümlesi olamazdı herhalde. Kız gerçekten alfa bir karakter. İtin totosuna sokuyor bu adi iti. Devamında da el kol yapıyor bu herif. Tövbe yarabbim falan filan diyor herhalde. Senin ben elini kolunu başka taraflara ayırayım ya. Ulan sen nasıl bir yaratıksın? Nerede yetiştin? Nasıl bir beyin nöronların var? Nasıl bir zihnin ürünüsün sen? Neyin eli kolu lan bu? Hem suçlusun hem de güçlüsün. Yalnız gözleri fal taşı gibi kocaman açılıyor suçüstü yakalandığı için. Suçüstü yakalanan insanların ortak özelliğidir bu arkadaşlar. Suçüstü yakalarsınız, gözler böyle fal taşı gibi açılır. Çünkü kal gelir, o an hiçbir şey söyleyemez. Bu insan anatomisiyle alakalı bir şeydir. Sana o kadar sinirliyim ki şu an ağzıma öyle şeyler geliyor ki. Ama izleyenlere saygımdan bu videoda küfür etmemek için çok zor tutuyorum kendimi. Bir de tabii şu da var. Senin gibi zihinlere, beyinsizlere küfür etsek de nafile. Sen öyle aşağılık bir eylemde bulunuyorsun ki, öyle bir adi kişiliksin ki ne desek bunun bir tarifi yok zaten. İçimiz soğumaz yani. İçimiz ancak senin gibilerin içeri tıkanıp orada çürümesi karşılığında soğuyabilir. Lan eşek kadar adamsın. Pardon adam dedim. Bir varlıksın. Yaratık desem de olur yani. 50 yaşlarındasın. Bir de galiba albümün içinde otobüsle çekilmiş fotoları falan var arkadaşlar. Muhtemelen uzun yol şoförü falan bu. Derhal bunun işine son verilmelidir nerede çalışıyorsa. Düşünsene eşinle veya sevgilinle ya da kız arkadaşınla seyahat edeceksin. Bir yerden bir yere gideceksin. Otobüsün de şoförü bu zihinsiz, zihniyetsiz haydut olacak. Bu adi herifle aynı havayı solumayı kimse hak etmiyor abi. Kimse istemez. Peki bu sapık ne kadar ceza alacak? Gelin bir de ona bakalım dostlarım. TCK 134'te diyor ki özel hayatın gizliliğini ihlal başlığı altında kişilerin özel hayatının gizliliğini ihlal eden kimse 6 aydan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılır diyor. Fotoğraf çekmekte 2 yıldan 5 yıla kadar olması lazımdı. Bence bunların daha da artması gerekiyor. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şimdi bu milletin fotolarını gizli çekenler en fazla para cezası ile falan yırtıyordur diye düşünüyorum. Çünkü adli para cezası ile cezalandırılır ibaresi var orada. Maksimum yatacağı gün kadar para verip yırtma ihtimali yüksek. Sonra parası olan biri ise bu gider yine çeker. Yani bunun bir sonu yok. Bunun sonunun gelmesi için bence cezaları aşırı yüksek yapmak lazım. Örnek veriyorum, Bu hıyar bir kızın fotoğrafını mı çekti? Normal taciz gibi sayılmalı, istismar gibi sayılmalı. Çünkü aslında mantıken aynı şey arkadaşlar. Bir kızın fotoğrafını çekerek taciz eden bu zihinsiz aynı kızı tenhada görse belki çok daha ileri gidebilir, çok daha cüretkar olabilir. Ki bana kalırsa giderdi. Çünkü zihin olarak ikisi de aynı şey. Bir kız görüyorsun, işte bacakları ne kadar güzel, dur şunun fotoğrafını çekeyim diyen bir beyin tenhada şu kızı kıskıvrak yakalayayım da ona sahip olayım diye de düşünebilir. Yani bu çok yüksek bir ihtimal ve çok tehlikeli. Beni dinleyen kızlar için şunu söylemek istiyorum. Sizden rica ediyorum kızlar. Gerçekten yanınızda bir şeyler bulundurun. Bak rica ediyorum. Tamam, her zaman yanınızda erkek arkadaşınız, abiniz veya ne bileyim babanız vesaire olmayabilir. Sizi koruyacak birileri olmayabilir ama en azından siz kendi kendinizi koruyacak yöntemler geliştirmelisiniz. Çünkü biz bu beyinsizlerin beyinlerini değiştiremiyoruz. Yani yapacak bir şey yok yani. Bu ilk değil son da olmayacak. Bu tür vakalar hem mültecilerde, sığınmacılarda çok var hem de bizzat içimizde hainler de var. Bunun önüne ancak bir şekilde geçebiliriz. Mesela bir kızın Aikido öğrenmesi bence şahane. Aikido çok etkili ve güç gerektirmeyen bir savunma sanatı arkadaşlar. Yani karşınızdaki kaba kuvveti uygulayana geri çeviriyorsunuz o gücü. Karşınızdakinin gücünü terse çevirip onu tuş ediyorsunuz. Etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Yine biber gazı vesaire gibi şeyler de lütfen çantanızda bulundurun. Zaten biber gazını bulundurmanın herhangi bir cezası yok. Kendinizi koruma amaçlı biber gazı sıkarsanız bunun bir cezası da yok. Araştırmıştım, bakmıştım bu konuya. Sizi tenhada biri sıkıştırdığında ya da sıkıştırmaya çalıştığında biber gazı kullanırsanız eğer, gaza maruz kalan kişi nasıl sıkıldığıyla da alakalı olarak aslında yani tam yüzüne, çehresine temas ederse en az 5 dakika ile 40 dakika arasında etkisiz hale gelecektir. Bu da size yeteri kadar süre kazandıracaktır ve oradan hemen uzaklaşmanızı, güvenli olmanızı sağlayacaktır. Umarım en ağır ceza verilir bu tacizciye. Yorum sizlerin dostlar. Bir sonraki podcastlerde görüşürüz. Çok sinirli bir videoydu ama yapacak bir şey yok. Hoşçakalın.